Merhaba. Diyelim ki sizler Almanya'ya Berlin'e yeni geldiniz. Gidecek hiçbir yeriniz yok. Yol yordan bilmiyorsunuz, gece kalacak yeriniz yok. Nerede hem çay içip hem sabahlayabiliriz diye sorarsanız hemen söylüyorum. Karl Marx azda, Karl Marx'ta azda Karizma ee, Kafe var. Hemen göstereceğim. Bakın şurada Uber'ın çıkışı var. Buradan çıktınız, hemen kamerayı küçülteceğim bir ve bu tarafa doğru yürüyorsunuz arkadaşlar. Şu masa ve sandalye görünen yerde. Şu kiliseyi gördünüz mü? Buraya geliyorum. burayı 24 saat açık. Buraya geldiğinizde gelip oturacaksınız. Hem çayınızı kahvenizi ucuz fiyata içeceksiniz. Hem de ee, en azından o gece atlatacağınız bir yeriniz olur. Bilginiz olsun. Burada Karmak ilerisi Nölkön arkadaşlar. Türklerin en çok...